Bu videonun devamını ve uzun versiyonu kardeş kanalımız İstanbul Times Haber YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
C H P'ye.
Neden C H P?
Artık yirmi senedir gördük neyi göreceklerimizi gördük. Baştan da zaten belliydi, balık baştan kokuyordu da bizim milletimiz hala anlamıyor. Koyunlarımız da anlamıyor. O yüzden C H P'ye vereceğim. O da mecburiyetten vereceğim. Başındaki Kılıçdaroğlu'nu sevdiğimden değil. Çünkü o da beş para etmez bir adam ama o adam olsaydı bu kadar yirmi sene bunu başımızda tutmazdı. Artık ona da millet her dediğini ama adam anlamıyor, anlamıyor. O da gitmiyor. Ne yapalım, gitse de gitmese de artık horoz olsun, tavuk olsun hepsini de C H P'ye vereceğiz.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
İstikrar var. Ee, güven var. Şimdi yirmi seneden beri iktidarda yaptıkları belli. Ne yaptığını biliyoruz. Güvenilir adam.
Parti olarak düşünmüyorum da şahıs olarak düşünüyorum. Ya Mansur Yavaş aday olursa mesela Mansur Yavaş'a verebilirim.
C H P o zaman.
Yani, yani işte hangi partiden aday olduğuna bağlı tabii sonuç olarak.
Millet İttifakı'na. C H P.
C H P.
Evet.
Neden C H P?
Çünkü artık ülkemizde huzur, adalet, kanun, her şey yağma oldu. Yabancılar Türkiye'yi silahla değil, paralarla işgal ettiler.
Ben bu zamana kadar AK Parti'ye hiçbir gün oy vermedim. Yine de vermem. Ama bu sefer Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Niye Tayyip Erdoğan'a vereceğim? Tayyip Erdoğan milleti iyi şey yapıyor. Ya iyi yapıyor yani. Şöyle şu emekliye var ya, emekliye adam mesela halk ekmeği kuyruğunda şey diyor, duruyor. üç bin beş yüz lira emekli maaş alıyor. Ne diyor biliyor musun sen? Bundan başka oy verecek adam var. Bu Türkiye bu hale geldi işte. Adam aç geziyor. Aç halk ekmeğinde adam iki saat kuyrukta geziyor. Duruyor. Ondan sonra diyor ki bize diyor ki ya diyor böyle böyle.
Vallahi bu kadar seçim olsa ben oyumu Sera Kadıgil var ya, ne bağımsız mı bu?
Evet.
O bayana veririm. Onun bir cumhurbaşkanı olmasını isterim bu ülkede.
Hangi parti oluyor?
İşte partisini bilmiyorum. Hmm. Ama kendisini çok beğeniyorum.
Parti olarak C H P.
Neden C H P?
Ee, Atatürkçü olduğum için. Halkların Demokratik Partisi H D P.
Neden H D P?
Zulme karşı geldiği için H D P.
İyi Parti'ye.
Neden İyi Parti?
Ben e, elli sene C H P verdim.
Hı hı.
Ondan sonra İyi Parti döndüm. Veto kaydımı yaptırdım.
Hiçbirine vermem.
Neden? Siz vermezsiniz, ben vermezsem bu ülke nasıl yönetilecek?
Ortada düzgün bir yönetim olsa eyvallah.
Zafer Partisi.
Neden?
Çünkü beni tatmin ediyor.
Verirsiniz. Neden AK Parti?
Memnunum ondan.
Öyle mi?
İyi Parti'ye.
Neden İyi Parti?
Seviyorum, milliyetçi.
Vallahi hiçbirine de vermem. Bu zamana kadar e, halk için fazla bir şey yapmadılar.
Millet İttifakı'na.
İçinden bir aday?
Ee, Mansur Yavaş da olabilir, İmamoğlu da olabilir, Kılıçdaroğlu da olabilir.
C H P yani.
Evet, yeter ki AK Parti bizim başımızdan gitsin.
Cumhur İttifakı'na veririm.
AK Parti.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Beğeniyorum politikasını.
Meral Akşener'e veririm, söyleyeyim ben.
Neden?
Yeni birisinin gelmesini istiyorum. Türkiye'nin durumu belli. Benim için en önemli şey ekonomi. Ekonomide de hiçbir düzelme yok. Herkes çok mağdur. Onun için yeni bir yüzün gelmesini denemek isterim en azından.
Oyumu ülkesini düşünen, ülkesini soymayan, halkını düşünen, okula gidecek çoluk çocuğun çantasında ekmek bulunmayan, su bulunmayan hiçbir partiye oy vermem. Bunları temin edecek her partiye oy veririm. Sağa solu benim için önemli değil, benim için insanlık önemli. Yani duyuyorum, görüyorum. Hakikaten çantasına bir e, çocuğun çantasına koyacakları bir ekmek parçasıyla, suyla gönderilen bir ülkede bunu yönetene oy da verilmez, selam da verilmez.
Aklınızda bir parti var mı?
Var. C H P'ye vereceğim.
Siniz?
H D P.
Neden H D P?
Ee, daha da demokrasi, özgürlük, barış, kardeşliği savunduğu için, ben de bir Kürt olduğum için kendime oyumu veriyorum.
Ben C H P'ye veririm.
Neden C H P?
Çünkü benim şeyim o.
İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti?
Ekonomik durumdan. Ekonomik şu anda aldı başını gidiyor. Aldığımız başından geçinemiyoruz.
Ee, ilk numara şeyde sırada C H P, C H P olmasa İYİ Parti.
Neden C H P?
Ya C H P şöyle sosyal demokrat, köklü bir parti ve Türkiye'nin geleceğini daha iyi düşünebilen bir parti.
Vallahi şu anki ben eski M H P tabanlı bir insanım ama M H P'den de bıktık. Yani artık neyin ne yaptığı da belli değil. Şu an C H P benim için tek seçenek C H P.
Kart.
Millet İttifakı'na veririm.
İçinden aday?
Kılıçdaroğlu.
Kart.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Çok seviyorum ondan.
C H P.
Neden C H P?
Ben C H P'liyim doğuştan da onun için. Babadan anadan gelen.
Millet Partisi'ne.
İçinden aday?
Altılı Masaya.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Memur emeklisiyim. Ee, çok hükümetlerin zamanında günde maaş alamıyorduk. Şimdi e, emeklilere çalış, e, hepsine ikramiye var.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Usta varken çırağa iş verilmez.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Kartal bu pazar günü genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
A K P'yi desteklerim.
Neden AK Parti?
AK Parti inançlı insanlar, Tayyip dürüst adam. Kötünün iyisi bu. Şimdi en iyisi bundan daha iyisi ben bilemiyorum. Ben, bana daha cazip geldi yani A K P.
Oyumu C H P'ye veririm.
Neden C H P?
yirmi senedir bu adam bizi mahvetti. Bitirdi, bitirdi.
Ben yirmi dokuz nüfusa bakıyordum. Bir kişi çalışıyordum. Şimdi iki kişi bir kişiye bakamıyoruz. Onun için bitti ülke.
C H P'ye verirdim.
Neden C H P?
Bir değişikliğin olması daha gerektiğini düşündüğüm için.
Elbette ki AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
İttifakını desteklerim. Şimdi yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. yirmi yılı aşkın süredir, aşağı yukarı yirmi yıldır ülkenin başındalar. Ben çok takdir ediyorum. Takdirle karşılıyorum. Onun için elbette ki AK Parti.
C H P'ye vereceğimiz belli.
Neden C H P?
C H P çünkü halkçı, demokrat bir parti. Atatürkçü bir parti olduğu için.
Tabii ki de e, sol, solcuyum ben. C H P'ye veririm tabii ki.
Neden C H P?
Çünkü bana kalırsa gençlere falan daha yönelik, o yüzden. Yani <laughs> ve şu anki yönetimi asla doğru bulmuyorum ben. Yani şimdi hani herhangi bir random bir markete gidip orada istediğimiz şeyi alamıyoruz bile. Hiç yaşayamıyoruz. Dışarı çıkıyoruz, paramız yok. O yüzden <laughs> direkt onu tercih ederdim ben yani.
Tabii ki C H P.
Neden C H P?
A K P'ye mi vereceğim? Tabii ki de C H P'ye vereceğim.
Nedeni yok mu? Diğerlerinden farklı kılan bir özelliği.
Dolandırıcı değiller.
Millet İttifakı'na.
Masa olarak altın içinden?
Altıncı masaya.
C H P, İYİ Parti falan hangisi olur?
Hepsi değerli insanlar onlar. Türkiye düşünen insanlar.
Tayyip Erdoğan.
Neden AK Parti?
Ee, görüyoruz yapılanları. Her yerde masaya yumruğunu vuruyor. İstediğini alıyor. Dünyada ve Türkiye'de lider.
Vallahi ben fazla konuşmayacağım. Hiç kimseye yorum yapmıyorum. Allah hakkımızda hayırlısı kim gelirse o güzel götürsün. İsim de vermiyorum. Kim olursa ortalık bağlandı. Hayat uçuyor. Millet evlenemiyor. Bugün bir peynir yumurta alamıyorsun. Her şey pahalı. Gençlerimize yazık. Bizden geçti. Allah her şeyin hayırlısını versin. Şartlar iyi olsun inşallah. Ya ne bileyim yani bundan buna da şükür ama daha beter olmasın. Hakkımızda hayırlısı olsun. Kim gelirse iyi yönetsin.
Kararsız mı diyelim?
Kararsız diyelim ben, kararsızım.
Allah Allah, hadi o da güzel ya. İnsanlar iyilik mi? Hadi sorun.
Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Büyük bir ihtimalle Adalet Kalkınma Partisi'ne değil. Ona vermem. Doğal olarak da hani e, altılı bir koalisyon hükümeti var. İnşallah aday olursa. Ama bu arada e, Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun önünü kestiği için o da biraz sıkıntı. Altılı koalisyondan ne çıkacak acaba? Onu merak ediyoruz. Gençlerin özellikle Z kuşağı dediğimiz oy kullanacak bir potansiyel var. Bu da AK Parti'nin maalesef gümlemesi demek.
Aa. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ee, genel bir seçim olsa oyumu hangi partiye veririm? Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden?
Neden? Ee, çünkü Bugüne kadar bu memleket için hep e, bir şeylere e, vesile olmuş. Mesela şeker fabrikası açılmış, vesile olmuş. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş, vesile olmuş.
Öncelikle şunu söyleyeyim, Selahattin Bey sizde çalışıyor değil mi? Selahattin Çelik, İstanbul Times. Ona selamlarımı.
Hüseyin Çetiner.
Hüseyin Çetin'e özür dilerim.
Evet.
Ona selam gönderiyorum. İkincisi, ben yurt dışında yaşıyorum. Oy hakkım yok ama oy hakkım olsaydı C H P'yi tercih ederdim. Çünkü buraya gelip gözlem yapıyoruz ve halkın durumu iç işler.
Türkiye Komünist Partisi'ne veririm.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.